Evet arkadaşlar, bugün hem kupa, kupa yolunu açıyoruz hem de bu on beş tane şey açıyoruz ve on beş tane şey açmadan önce, yani hediyeyi açmadan önce mega kutuyla ilgili bir şey deneyeceğiz. Daha önce işe yaradı. Bakalım bu sefer de işe yarayacak mı? Dene eğitim alanı. Şimdi buradaki bütün robotları yok edeceğiz. Şuradakileri, şuradakileri. Bir kere daha yok edeceğim. Bir, iki, bir, iki. Şimdi mega kutuyu kardeşime açtırıyorum. Aç. Bakalım ya parlayacak mı? Ve doğruymuş. Oo! İlk önce D P'leri alacağız. Şimdi bunu ilk önce star hediyelerini açacağız. Kaç tane var? beş tane. üç, iki benim, üç senin. Süper Ender. Epic. Sen de. Ender. İki tane kaldı. Gizemli ve efsanevi mi yoksa? Destansı. Bundan ne geliyor? Ender. Şimdi bir tane kaos hediyemiz var. Ultra çıkarsa ne mutlu olurum be. Tüh. Brawl Pass'te de bir tane kaos hediyemiz var.
Your best is my worst.
Hayır, neyi seçeyim? Ne oldu? Anladık. Kaos hediyesini ben açıyorum. İki tane.
Ha. Bekle. Parayı mı alayım yoksa şu mücevheri mi?
Mücevher. Kostüm de alabilirsin.
Kostüm alamıyoruz işte. Propes gerekiyor. Ve bu videoda bu kadarlık. Görüşmek üzere.